E, Körfez İşbirliği Konseyi içinde ilişkilerin normalleşmesi önemli ama bölgemizde başka sorunlar var. O sorunların da sona ermesi konusunda e, birlikte çaba sarf etmemiz gerekiyor. Bir taraftan İran'la Amerika arasında, Amerika'nın daha önceki yönetim tarafından nükleer anlaşmadan çekilmesi vesilesiyle ve ambargolar vesilesiyle e, yaşadığımız gerginlikler e, tüm bölgeyi, yaşanan gerginlikler tüm bölgeyi etkiledi. Ve bu konuda özellikle hem Türkiye olarak, özellikle Katar olarak e, biz e, katkı sağlayabiliriz ve bunları da ele aldık. Diğer taraftan Yemen'deki savaşın bir an önce bitmesi lazım. Ve bölgeye istikrar ve barışın kalıcı olarak e, gelmesi gerekiyor. Ve e, bu konuda da özellikle uluslararası toplumun ve Birleşmiş Milletler'in çabalarını e, desteklemeye devam edeceğiz. Keza e, İran'la bölgedeki bazı ülkeler arasındaki gerginlik devam ediyor. Bunların da e, giderilmesi gerekiyor. Libya'da olumlu gelişmeler oldu. Yeni yönetim seçildi. İnşallah sorunsuz bir şekilde görevi devralırlar. Biz bugün Türkiye ve Katar olarak Libya'ya bundan sonra nasıl katkı sağlayabileceğimizi, nasıl destekleyeceğimizi ve Libya halkının beklentilerini yeni yönetimin karşıla, karşılayabilmesi için hangi alanlarda hangi destekleri verebileceğimizi de değerlendirdik ve birlikte e, Libya'yı ve Libya halkını ve Libya'nın barışını, huzurunu ve Libya'nın birliğini desteklemeye devam edeceğiz. Suriye'deki son gelişmeler konusunda kardeşim Şeyh Muhammed'e de bilgiler verdim. Ve e, aynı şekilde Suriye'de de e, arzumuz e, bir an önce e, kalıcı bir barış ve siyasi çözüme ulaşmak. Biz Libya'da olsun, Suriye'de olsun tek çözümün siyasi çözüm e, olduğunu e, düşünüyoruz. Ve bu konularda e, görüşlerimizin e, örtüştüğünü bir kere daha görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Filistin'de iki devletli çözüme yönelik ortak çabalarımız e, devam edecek. Ve özellikle Filistinliler arası uzlaşının da pekiştirilmesi ve e, Başkan Abbas'ın açıkladığı gibi seçimlerin de gerçekleşmesi e, Suriye'nin, e, özür dilerim, e, Filistin'in geleceği bakımından önemlidir ve biz bu süreci e, destekliyoruz, desteklemeye devam edeceğiz. Afganistan'da Afganlar arası müzakerenin başlaması aşamasında elbette kolay bir süreç değil ama ta başından beri Katar'ın çok önemli, çok kritik e, rolü oldu.
Ve Katar sayesinde e, anlaşmalar imzalandı. Şimdi Afganlar arası müzakerelerin de sonuç odaklı bir şekilde başlayabilmesi için e, Katar'ın e, bu rolüne güveniyoruz. Biz de destekliyoruz ve e, Afganlarla da görüşüyoruz. Önümüzdeki süreçte bazı toplantılara da biz de ev sahipliği yapacağız. Gördüğünüz üzere sadece ikili ilişkilerimizi geliştirmek için e, çalışmıyoruz. E, bölgemizdeki sorunların e, barışçıl bir şekilde aşılması için Türkiye ve Katar olarak omuz omuza çalışıyoruz, e, katkı sağlıyoruz ve e, özellikle Katar'ın bu alanlardaki e, bu yumuşak gücünü ve rolünü Türkiye olarak takdirle karşılıyoruz. Ben bugünkü ziyaret için ve çok samimi ve yapıcı görüşmeler için kardeşim Şeyh Muhammed'e bir kere daha huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.